Enes geri gelsene Enes.
Alın. Minibüs var, ekip var. Şeyle girin.
Aşağıda var, aşağıda.
Al al al. Getir aşağı getir.
Aşağı getir.
Efendim abi.
Abi iki tarafa ayırın arkadaşlar. İki tarafa ayrı arabalar alın. Tamam uzaklaş. Geçin şöyle geç.
Karakolda öğrenirsin. Tamam. Muhtarım burada, ben ağzım.
Tamam arkadaşlar. Kavga var karakolda. Bunu bilelim ya. Söyledim zaten.
Uzaklaş şuradan, uzaklaş şuradan.
İsmail, Aradıkları o mu? Kaleden önüne var. Bak 74 olması.
Ne oldu oğlum?
İbo nerede İbo? Sen ne yapıyorsun?
Var mı? Bir şey var mı?
Beyefendi kay. Ver şunu.
Kim vurdu? Abi! Bana bak! Bana bak! Kamera kayıtını hepsini alın abi!
Servet abi!
Güzelsin değil mi?
Abi var mı?
Ya şu
Polise mukavemet gösteren, saldıran.
Beyler, ilk gelen arkadaşlar. Şu var mı arkadaki?
Hala gene gidiyor.
Gidiyor bir tane.
Gene gidiyor.